Sevgili dostlar, herkese merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonraki ilk video kaydımızda karşınızdayım. Ben Profesör Doktor Ekrem Tufan, sevgili dostum Profesör Doktor Atilla Yüksel'le devam ettiğimiz çalışmalardan bu aşamada ilk çalışmamız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimine yönelik olacak. E, araştırma tarihini on Ocak yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört tarihleri olarak belirledik sevgili dostlar. Bunun sebebi de hepinizin tahmin edebileceği gibi o döneme kadar sadece e, en gelişmiş, en fazla oy alması beklenen iki adayın olmasıydı. Bunlar da Sayın Murat Kurum ve Sayın Ekrem İmamoğlu idi. İYİ Parti henüz açıklamamıştı. Sonraki anketimize İYİ Parti'nin adayını da ekleyeceğiz. Eğer DEM Partisi de aday çıkartırsa e, beklendiği gibi onu da ekleriz. E, onun dışında çok fazla e, partiyi eklememeye çalışıyoruz. E, bunun sebebi onları önemsememek değil, yanlış anlaşılmasın. Anket e, çok uzuyor. Uzadığı zaman da doğru yanıt alma e, olasılığımız azalıyor. E, her zamanki gibi size anketle ilgili biraz bilgi vereyim isterseniz. Bunlardan bir tanesi katılımcı sayımız yüz on dokuz oldu. E, bunların kırk sekizi kadın, yetmiş biri erkek sevgili dostlar. Diyeceksiniz ki ilk kez bu yöntemle tanışanların kesinlikle diyeceği şey şu ki yüz on dokuz kişiyle anket yapılır mı? Zira en az on milyon beş yüz bin, on bir milyon civarında İstanbul'da seçmen var. E, bu teknik olarak mümkün değil, saçmalık vesaire diyecektir. Özellikle istatistikçi, matematikçi kökenli dostlar buna şiddetle karşı çıkacaktır. Ama e, eğer Google'a, çok lafı uzatmadan söyleyeceğim, Google'a Ekrem Tufan artı seçim sonucu yazarsanız orada çıkan e, işte iki profesör şöyle böyle bildi diye bir başlıklı bir gazete manşeti var. Onu okursanız sevinirim. Veya YouTube'a girip Profesör Doktor Ekrem Tufan yazarsanız orada da yine hem yöntemi tanıtan, detaylı anlatan hem de diğer seçimlerle ilgili analizlerimizi paylaştığımız bir YouTube kanalımız var. Oraya da yine dediğim gibi YouTube'a Profesör Doktor Ekrem Tufan yazdığınızda oradaki videolardan da bunun olabileceğini, önceki iki bin on dokuz seçimlerinde Türkiye'de en başarılı tahmini bu yöntemle yaptığımızı ve bu yöntemin dünyada ilk ve tek olduğunu size e, anlatacak sevgili dostlar. Şimdi çok zamanınızı almayacağım. Kısa bir video. Sadece sonucu paylaşıp e, kapatacağım.
E, katılımcı dağılımına baktığımızda on sekiz otuz yaş arasındaki kişi sayısı kırk, otuz bir elli yaş otuz dokuz, hemen hemen eşit, elli bir altmış beş otuz altı kişi ve altmış altı ve üstü dört kişi. Gördüğünüz gibi eşit dağılım söz konusu seçmenler arasında. Yine katılımcılardan dokuzu C H P üyesi, bir tanesi İYİ Parti, bir tanesi DEM Parti ve iki tanesi de Sol Parti üyesi sevgili arkadaşlar. Yine bu yüz on dokuzun sekizi ilk kez oy kullanacak olan gençlerden oluşmakta. E, veriyi nasıl topladık dersiniz. Online ankette topluyoruz biz verimizi biliyorsunuz. Ve bu e, online ankette de işte herhangi bir e, puan toplama ve buna karşılık para kazanma söz konusu değil. Tamamen gönüllü ve ücretsiz bir katılım. Ve biz e, linkimizi paylaşıyoruz ve elden ele dağıtılmasını e, rica ediyoruz. Katılan arkadaşlarla da bir hesaplama yapıyoruz. Onu da söyleyelim. Yani bir çıkar ilişkisi yok seçmenle veya ankete katılan kişilerle herhangi bir ödeme vesaire ne biz onlara ne onlar bize söz konusu değil. Bunu da belirtelim sevgili dostlar. Yine yöntem Ekati tahmin yöntemi. Dünyada ilk ve tek e, uygulamaya devam ediyoruz. Oldukça başarılı sonuçlarımız da var. E, bununla ilgili de gerekirse e, detaylı bilgi isteyen dostlarımız olursa paylaşmaya hazırız. İletişim bilgilerimizi paylaşıyorum zaten. E, hemen sonuca bakalım sevgili dostlar. E, Sayın Murat Kurum'un e, oyunun şu anda yüzde kırk bir nokta kırk dört civarında olduğu ve Sayın İmamoğlu'nun oylarına yüzde kırk yedi nokta seksen dokuz civarında olduğunu görüyoruz. Bu durumda yaklaşık altı buçuk, altı buçuk yedi bandında gidip gelen bir e, fark var e, sevgili dostlar. Başlangıç itibariyle, ilk anket itibariyle ki bu anketi bir Şubat'ta tekrar yenileyerek başlayacağız ve Şubat'ın sonunda bunun hesaplamasını yapıp Mart'ın ilk günlerine yine hesaplama yapacağız. Mart'ın on beşinde on beşine kadar anketimizi yapıp on beşinden de yirmi beş yirmi altı Mart'a kadar tekrar bir başka anket başlatacağız ve seçimden hemen önceki gecede sizinle sonuçları yine paylaşmaya çalışacağız. Hem Twitter'dan hem Instagram hesabımızdan, Facebook'tan ve aklınıza gelebilecek her türlü platformdan bu bilgi elde ettiğimiz bilgileri paylaşmaya çalışacağız. Ee, diğer yöntemlerde olmayan sizin de ekranda gördüğünüz bir katsayı söz konusu sevgili dostlar ve katsayımız dört nokta on dokuz çıkmış durumda. İlk anket için e, özellikle yüksek bir rakam olduğunu söyleyeyim. E, bu katsayı birden ne kadar e, çok yüksekse bizim size e, açıkladığımız bu oranların o kadar gerçekleşme olasılığının yüksek olduğu sonucunu gösteriyor sevgili dostlar. dört nokta on dokuzda düşük bir oran değil.
E, henüz hani böyle yüzde yediler, e, pardon yedi ya da sekiz gibi yüksek e, katsayılara ulaşılmış değil ama sanırım sonraki anketlerde bu katsayı gittikçe artacaktır. Biz de size sonuçlar konusunda daha e, net bir şekilde hani bindeliklerle yanılma payı olacak şekilde e, sonucu açıklayabileceğiz. E, dört düşük bir rakam değil, tekrar ediyorum. Yani şu size açıkladığımız yüzde kırk bir ve yüzde kırk yedilik oy oranlarının e, şu anda gerçeğe çok yakın oranlar olduğunu rahatlıkla iddia edebiliriz sevgili dostlar. E, onun dışında şunu merak eden olacaktır. İşte kırk bir ile kırk yediyi topladığınızda yüz etmiyor. Kardeşim böyle anket mi olur diyenler olacaktır. Bu yöntemden kaynaklı e, bir şey. E, aradaki farkı e, burada olmayan diğer adayların e, oyları ya da protesto oyları olarak da e, kabul edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, ankette, anketin sorularından kaynaklı olarak herhangi bir e, kararsız oy da söz konusu değil sevgili dostlar. Bir sonraki e, anketimize e, katılmanız bizi güçlendirecektir. Eğer mümkünse e, bu anketimizi elden ele yayabilirseniz ve İstanbul'daki seçmen dostlarınızla çok seviniriz. Ee, yakında e, Şubat ayının ilk haftasında Çanakkale anketimizin sonuçlarını paylaşmaya çalışacağız. Anketimiz halen devam etmekte. E, başka illeri de yine zaman zaman e, katılımcı e, bulduğumuz ölçüde e, tahmin edip sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Herkese iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.